Hepinize merhaba. Bugün kalbin kanı pompalaması deneyi yapacağız. Malzemelerimiz iki adet pipet, makas, bir adet balon, bıçak ve dörtte üçü kırmızı su ile kaplı kavanoz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Balonumuzun üst kısmından kesiyoruz. Şimdi geçiriyoruz. Şimdi pipet geçirmek için delikler açıyoruz. Balonumuz gergin olduğu için patladı. Yeni balonla değiştirdim. Şimdi pipetlerimizi takıyoruz. Kalp her kasıldığında kan damarlar aracılığıyla vücudun her yerine pompalanır. Bu deneyde balon kalp kasını, kavanozun içindeki su kalpteki kanı, pipetlerse kalbin iki farklı odacığından çıkan iki farklı damarı simgeliyor. Balonu her bastığımızda kavanozun içindeki suyun pipetlerden fışkırdığını gözlemledik. İşte kan da kalbimizin kasılmasıyla bağlı olarak damarların içine bu şekilde pompalanır.